Telefonu alabilir miyim? Vereceğim telefonu. Tabii ki vereceğiz telefonunuzu beyefendi. Geçin Ömer'cim. Telefonumu alabilir miyim? Tabii ki de vereceğiz. Vereceğiz Geçin, e, alabilir miyim? Telefonumu alayım. Tabii ki de alabilirsiniz. Kimliğinizi verin. Telefonum. Telefonu. Aracın verir misiniz? Kimliğinizi yok, yok abi? Benim telefonum verir misin abi sen aracın aracın verir misiniz? Kimliğinizi verir verir misiniz? verir misiniz? Kimliğinizi Aracın misiniz? Kimliğinizi Benim aracım yok. Pardon. Benim, te, benim telefonum verir misin lütfen? Kimliğiniz mı? var mı kimliğiniz? Kimliğiniz üstünde mi? Benim telefonum verir misin bana? Kimliğinizi üstünde mi? Sen bana be, kimliğini de. ya da araç anahtarını var. Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim. Tamam. Tamam mı? Var şu araç anahtarını. Telefonumu ver. Aracım yok benim. Benim telefonumu tamam, ver. Tamam kimliğini ver abi. Ben sana kimliğimi vereceğim. Tamam benim ver ben te kimliğini. Telefonumu ver, ver tamam, bana. kimliğini ver bana. Ya benim telefonumu verir misin? Ver kimliğini ver. Telefonumu ver, kimliğimi ve sana vereceğim. Şey, kullandırma kendini, ver kimliğini. Benim bir zorluğum yok. Tamam kimliğini ver o zaman. Benim ver, kimliğim telefonumun arkasında. Benim telefonumu ver. Bu kadar. Size zorluk bak. çıkarmak istedim. Ya en kötü şuna bak ya, senin canını yiyeyim ben ya. Senin canını yiyeyim bak. Senin canını yiyeyim ben ya. Sana bir zarar gelsin senin dünyana bir anahtarı zarar gelsin. Mi? Şu anahtarı alabilir miyim? Hangi anahtar? Araç anahtarı mı? Yok, ana... anahtarı yok. Araç anahtarı mı? Anahtarı yok. yok. Efendim. Senin canın iyi. 18 18 konuşuyor. 54 Ya benim şu telefonumu kayıtlarım. verin mi abi bana? Abi, benim bir kimseye bir yanlışım. Arda, arda, arda. Arda, arda. Evet. evet abi benim şu telefonumu evet, verin, verin, verin verin bana abi. abi. Ah abi. ah abi. ya şu telefonu bana verin abi. Şu Hiç telefonu o, bana ara, verin ara, ara, ara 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 abi. Araç anahtarını bize verebilir misin? Verin abi şu telefonumu verin. Şu bana. Ara. Ara. Şu şu telefonumu verin abi telefonumu verin bana.